Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beş efsanevi star hediyesimizi açıyoruz. Birinci efsanevi star hediyesini ben açıyorum. Açtım bile. Bu kim? Surge. İkinciyi de ben açıyorum. Ben yanlışlıkla buna girdim. Çık ya, bu ne? Açtım. Aga be, Lu yıldız gücü. Evet arkadaşlar, şimdi abim tıklıyor. Tıkla abi. Let's go. Tıkla. Hadi aç bakalım. Bu ne lan? Hep yıldız gücü falan geldi. Ne? Bilmiyorum ki. Pem tatilde mi? Oo, en sevdiğim kostüm geldi. Şimdi seçeceğim bunu, bir tur oynayacağım. Ay ya, yeter artık ya. Ah, ayağımı ezdi. Evet arkadaşlar, son efsanevi serisini beraber açıyoruz abi. üç, iki, bir bas. Of be. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.